Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'teki geçtiğimiz günlerde bahsettiğimiz önemli yakım tekliflerinin devamı, bizleri neler bekliyor, gaz ücretlerinde ve genel kriptodaki son duruma bakacağız ve son zamanlardaki gündemdeki Hamster Kombat Coin'e önemli bir son durum incelemesi yapacağız. Bunlara geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Aboneliklerimizin artarak motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini ve beğenilerini bekliyorum. Luna Classic tarafında belirlediğimiz seviyeler üç sıfır bir ve üç sıfır dört sıfır doksan yedi bandının önemli olduğunu belirtmiştik. Bu bantların tekrardan kırılması takdirinde önemli hareketlilikler yapılabilir ve fiyatların bu noktalarda kalması bizler için önemli olacak. Dün zaten bu önemli noktalarda iğnelemeleriyle birlikte kendine yer edinmişti. Gün içerisinde de pozitif veriler bekliyoruz. Çünkü yakım üzerine genel beklenti son günlerde çok yüksek. Ekim ayına kadar önemli bir yakım yapılması bekleniliyor ve bildiğiniz üzere Eylül ayının sonuna geliyoruz. Ekstra olarak bunlardan ayrı olarak Binance yakımlarının da gelmesi bizlere pozitif etki edecek. Eylül ayının sonuna doğru önemli hareketliliklerin olması, üç sıfır bir bandının aşılması bizler tarafından bekleniliyor. Bu süreç içerisinde A B D S E C ve F E D tarafından gelecek veriler de önemli. Bunlar öncesinde bahsedeceğimiz gelişmeler olarak kayda geçen önemli teklifler de var. Versiyon üç nokta bir nokta altı teklifi varken, e, geçtiğimiz günlerde yine yakılacak olan önemli teklifleri bahsedilmiş. Mirror Protocol üzerindeki U S D'lerin yakılması yönelik açıklamalar olmuştu. Ve bugün içerisinde de yine paylaşılan bir gönderi var. E, benzin ve vergi konusunu kafanızı mı karıştırmadı? Bunu hatırlamak için şematik bir tema uzaldı, oluşturulmuş durumda. Gaz ücretleri, Chain Tax, yakımlar, Orchard Protocol, yine Community Pool, bütün detaylar burada grafik ile paylaşılmış durumda arkadaşlar. Yine doğrulayıcıların, topluluğun önemli çalışmalarının olduğunun altını çizmekte fayda var. U S D Classic beklentisi de yine önemli. Bu süre içerisinde U S D Classic'te de yine hareketlilikler olmaya devam ediyor ve bizim beklediğimiz sıfır virgül sıfır iki dolar bandında an itibariyle. Ekim sonuna kadar bunu rahat bir şekilde aşmasını gerektiğini söylemiştik ve yavaş yavaş bunun daha yukarı çekilmesini bekliyoruz. Çünkü U S D Classic yakılması ciddi anlamda bizler için önemli ve bunun Repeg üzerine bir proje olduğunu da düşünürsek Repeg adımlarının yapılması da bizler için önemli kriterlerden bir tanesi. Bizi yukarı noktalara rahat bir şekilde taşıyacağına inanıyoruz. Bitcoin noktasına bakalım. Bitcoin'de altmış beş bin dolar bandında an itibariyle fiyatlar devam ediyor. Bizlerin tabii ki yukarı noktalara kadar ilerlemesi bu süre içerisinde beklenen faktörlerden birkaç tanesi. Şöyle grafiği küçültecek olursak yetmiş bin dolar bandını bizlere hedef olduğunu söylemiştik. Bu süre içerisinde dalgalanarak yukarı yönlü hareketlilikler edebilir. Bizler için F E D faiz kararı en önemlisi arkadaşlar. F E D faiz indirimiyle birlikte piyasadaki hareketlilikler gelebilir.
Yine bu süre içerisinde gelen son dakika gelişmelerini de sizlere aktaracağız. Bunun öncesinde şöyle grafik yorumları, altcoin yorumları da var. Bunlara baktığımızda altcoin piyasası devasa boğa bayrağı modeliyle karşımıza çıktığını paylaşılmış durumda ve yukarı yönlü hareketliliklerin gelmesi önemli analizciler, kriptodaki önemli isimler tarafından paylaşılmış durumda. Ekstra olarak Luna Classic için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Terra Station belirsizliği söz konusu durumda. E, bildiğiniz üzere Terra Station'da önemli e, hamleler, önemli Station Wallet'ta da önemli bakiyeler bulunuyor. Burada LUNC ve U S D fonları Terra Station üzerinden kontrol edilebileceğini ve otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde de kapatılacağı var. Station'ı almak isteyen gruplar var. Bunun için söylentiler çıktı. E, Terra Vita'nın buna önemli bir e, açıklaması da olmuştu. Yine e, gelişmeler oldukça sizlere sunacağız. Bu durumda da tabii ki bakiyelerimizin kontrol altında güvenle durması da bizler için önemli vaat edecek diğer gelişmelerden bir tanesi olduğunu belirtelim. Ve Hamster Kombat cephesiyle devam edelim. Hamster Kombat'ta yine arkadaşlar önceki listelenen coinlere benzer bir şekilde fiyat artışı ve ardından bir gerileme ile birlikte devam etti. Beklediğimiz grafikler, beklediğimiz durumlar, fiyatlar yavaş yavaş en dip noktalarda devam ediyor. Bu dip noktalardan nasıl çıkabiliriz? Bu soru işaretleri neler? Bunlara bakacak olursak bildiğiniz üzere ödül kısmı burada ödüldü, önemliydi arkadaşlar. Ödül ve kazanç başlığı altında önemli iki seçenek bizlerin karşısında var. İlk başta ödülleri iyi bir şekilde, başarılı bir şekilde dağıtırken kazanç seçeneği de özellikle Binance tarafında yüzde üç yüzlük bir A P R oranıyla kazanç seçeneğini bizlere sunmuştu. E, buradaki tabii ki Hamster'ın önemi bizler için şurada devreye giriyor. Hamster Kombat çok yüksek kullanıcılara sahip büyük beklentiler içerisinde listelendi. Ancak beklenen etkiyi yapamadı. Burada arkadaşlar gerek listelemeler olsun, buraya hemen not edelim. Listelemeler olsun, gerek de dağıtım ödülleri olsun, başarılı bir şekilde yaparak bunların doğrultusunda haciminin yeterli miktara ulaşması lazım. İlgi çok fazla, hacim yetersizliği söz konusu durumda. Bu da tabii ki ister istemez fiyatlara negatif etkiyi bırakır arkadaşlar. Bu da kaçınılmaz bir sondur. Yine Hamster Kombat cephesinde gelecek açıklama, ödüller, kazanç seçenekleri gibi önemli haberler oldukça da sizlere ekstra olarak sunacağız. Bahsetmemizi istediğiniz coinler varsa yine açıklamalar, yorumlar kısmında bizlere paylaşabilirsiniz. Kripto üzerindeki son dakika gelişmeleri, önemli haberlerini sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağız. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.